Merhabalar arkadaşlar, Hergeleler kanalına hoş geldiniz. Ben Ersin. Bu videomuzda futbol tarihinde hiç bilmediğiniz 20 ilginç bilgiyi sizlere aktaracağız. 1. En fazla seyircinin izlediği bir Dünya Kupası maçı. 1950 Dünya Kupası finali oldu. Brezilya'nın Maracana Stadyumunda Brezilya ile Uruguay arasında oynanan final maçını toplam 199.854 kişi izledi. 2. Finlandiya'nın unutulmaz oyuncularından Pentti 1986'da kendi kalesine 5 gol attı. Maçtan sonra takım arkadaşları tarafından Pentti'ye pusula bile alındı. 3. Mascherano Arjantin A milli takımı formasını ilk kez giydiği 16 Temmuz 2003 tarihinde henüz profesyonel seviyede hiçbir kulüpte forma giymemişti. 4. Sakatlığı nedeniyle en uzun süre oynamayan en pahalı futbolcu Milan'a Real Madrid'den 11 milyon pound'a gelen Fernando Redondo. İlk maçında 3. dakikada dizinden sakatlanan Redondo yaklaşık 2,5 yıl sahalardan uzak kaldı. Redondo 2,74 milyon pound ev ve arabayı Milan'a geri vermek istedi. Ancak kulüp bu teklifi geri çevirdi. 5. Maça idrarını tutarak çıkan bir futbolcu %21 daha az yoruluyormuş. 6. Kolombiya maçında kazanılan 3 penaltıdan da yararlanamayan Arjantinli Martin Palermo uluslararası bir maçta en çok penaltı kaçıran futbolcu oldu. 7. Trabzonspor 1979-1980 sezonunda 30 maçta kaydettiği 25 golle 0.833 gol ortalaması ile dünyanın en negatif şampiyonu unvanını elde etti. 8. Grafite 20 yaşına kadar ülkesi Brezilya'da Sao Paulo'da çöp topladı. 9. Ryan Giggs karısını erkek kardeşinin karısıyla 8 yıl boyunca aldattı. 10. John Terry takım arkadaşı Wayne Bridge'in sevgilisiyle birlikte olmuş ve iki futbolcunun arası açılmıştı. 11. Bir pozisyonda 35,1 km hız yapan Antonio Valencia bu alanda lider durumda. 12. Frank Lampard dünyanın en zeki futbolcularından biri. IQ'su tam 150. Futbolcu olmasa atom mühendisi bile olabilirdi. 13. Patrick Evra'nın 23, Alex Song'un ise 27 adet kardeşi var. İki oyuncunun sadece kardeşlerinden 11'er oyuncudan 4 takım çıkarılabilir. 14. 25 yaşındaki Jordi Alba'nın hala ehliyeti yok. Antrenmanlara ise babasıyla gidip geliyor.
15. Şenol Güneş 2002 yılında dünyada yılın menajeri ödülünü almıştı. Bu ödülü alan ilk Türk menajerdir. 16. Mario Balotelli İngiltere'deki yaşam boyunca yaklaşık 10.000 poundluk park cezası yedi. 17. Chelsea'nin 21 yaşındaki dev genç yeteneği Romelu Lukaku İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Portekizce, Flamence ve Swahili dillerini akıcı bir şekilde konuşabiliyor. 18. Franck Ribery uzun bir süre önce Müslümanlığı seçti ve ismini Bilal Yusuf Muhammed olarak değiştirdi. Ancak hala Franck Ribery ismini kullanıyor. 19. Michael Ballack 29 final oynadı ve hepsini kaybetti ve 3 kez de Ballon d'Or için yarıştı ve yine kazanamadı. 20. Euro 2008 elemelerinde Almanya San Marino'yu deplasmanda 13-0 yendi. Bu skor Avrupa Şampiyonası elemelerinde alınan en farklı sonuç olarak tarihe geçti. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla bu tarz içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Aklınıza takılan bir soru varsa aşağıdaki yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz. Hoşça kalın.